Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Emre Erik. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi C N C makinesini aktif bir şekilde çalıştığını önceki videolarda göstermiştim. Şimdi bu videoyu çekme nedenim bu pano içerisindeki, içerisindeki step motorların üzerinde bulunan, e, pinler var. Bu pinlerin iki tanesi step motorun voltaj ayar, pardon üç tanesi step motorun hangi akımlarda çalışabileceği, diğer üç tanesi ise step motorun çözünürlüğü. Çözünürlük denilen şey aslında step motorun üzerinde bir tam turu kaç pulse'da, yani kaç sinyalde tamamlayacağını ayarlayabilmektir. Şimdi step motorun, e, bu neden var bu durum? Çünkü step motorlarda mesela bu bendeki step motorların, e, her adımı bir nokta sekiz derece. Yani iki yüz adımda bir tam turu tamamlayacaktır. Fakat buradaki bazı çizimlerde, e, mesela bir milimetre gibi bir durum, bir milimetre yanındaki bir çizgiyi çizebilmesi için daha hassas, yani bir nokta sekiz dereceden daha düşük, e, bir açıyla dönmesi gerekiyor. Mesela iki nokta yedi, bir buçuk tur dönecek. Fakat bizim buradaki step motor ayarında biz, biz bunu bir tam turu, yani bir nokta sekiz derece açıyla tamamlasın diye, e, pinlerini ayarladıysak bizim bu, e, düşündüğümüz, yani iki nokta yedi derecelik açıyı bizim step motorumuz dönemeyecektir. Yani yerine gelemeyecektir gönderilen sinyalden kaynaklı. Bu sefer, e, iki nokta yedi derecelik açı yerine gidip, e, üç nokta altı dereceden başlayaraktan çizmeye başlayacaktır. Bu durumda da çözünürlük diyorlar. Harici olarak daha anlatmam gereken, e, step motorda bir de akım ayarı var. Bu akım ayarı, e, açıkçası pek anlayamadım. Çünkü bu akım ayarı üzerinde step motorun çe-, motorların karakteristiğinden kaynaklı motor kendi çekeceği akımı kendi belirler. Yani zora bindikçe akım çekecektir. Bizim step motorumuz yüksek akımı, e, herhangi bir sıkışma durumunda bu step motoru üzerinde bulunan akım galiba, e, çekebileceği maksimum akım oluyor. Bu akımdan fazlasına step motorun sürücüsü izin vermiyor. Ve step motoru bir bakıma koruma sağlıyor. Arkadaşlar bugün anlatacaklarım bu kadardı. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.